Ben Koray, çocukluğumdan beri kavgalar içinde büyüdüm. Annem ve babam her zaman sorun yaşardı ve çoğu zaman tartışma ve bağırışmalar olurdu. 8-9 yaşlarına geldiğimde çevremde olan biteni daha iyi anlamaya başladım ve ailemin ne kadar derin sorunları olduğunu fark ettim. Hiçbirisi daha iyi bir hale gelmek için çaba sarf etmiyordu. Tek çocuktum ve annem her zaman benim istenmeyen bir çocuk olduğumu söylerdi. Onlar aslında çocuk sahibi olmayı planlamamışlardı. Babam beni küçük yaşta spora gönderdi ve spor yapmaya büyük bir ilgi duymaya başladım. Babam da bir sporcuydu ve vücut geliştirme yapıyordu. Annem muhasebeciydi ve derslerime dikkat ederdi ama hiç de sakin bir ortam yaratmak için çaba göstermezdi. Bu yüzden annem her zaman babama benzediğimi söylerdi ve bana karşı da pek iyi davranmazdı. Ortaokula gitmek istediğimde işler benim için zorlaşmıştı. Ergenlik dönemindeydim ve ailemden hiçbir ilgi göremiyordum. Babam yanımda otursa bile sadece annem hakkında şikayet ederdi. Durum dayanılmaz hale gelmişti. Sonunda bir gün büyük bir kavga ettiler ve bu kavga geri dönülemez bir noktaya vardı. İkisi de birbirlerinden şüphe ediyordu ve bence bu şüpheler doğruydu. Defne bağımlı hale gelmiş biriydi. Babam işte olduğu her an yanıma gelirdi. Babam evdeyken de sanki bir şeyini kaybetmiş gibi üzgün olurdu. Ne zaman odama gitsem hemen peşimden gelir ve bana yakın olmak için adeta yalvarırdı. Babamın hiçbir şeyden eksik bırakmamasına rağmen hep beni takip ederdi. Kendini değersizleştiren kadınlardan hoşlanmazdım. Her zaman bir sınırları olan kadınlar ilgimi çekerdi. Öyle ortalıkta herkesin elinin altında olmalarını istemezdim. Defne de ilk başlarda çekiciydi. Sonuçta yüzü güzeldi ve alımlıydı. Ama kendini bana fazlaca yapışkan yapıyordu ve bu davranışıyla iletişimimizden bıktırıyordu. Her sabah ve gece yanıma gelirdi. Artık arkadaşlarımla vakit geçirmek istediğimde bile bana eşlik etmek istediğini söylerdi. Babam kıskanç bir adam değildi ve aramızdaki sık görüşmelere şüpheyle bakmazdı. Defne'nin kardeşi Samira da aynı şekilde bağımlı biriydi. 4 ay boyunca böyle bir ilişki sürdürdük. Artık ilk günlerdeki çekingenliğim kalmamış, bir şekilde yolumu bulmuştum.
Defne'nin ısrarıyla eğitimime devam ettim. Bir yandan da arkadaşımla çalışıyordum. Üniversitede bir kıza ilgi duydum. Elif adında doğal ve sade bir kızdı, yaşıtımızdı. Renkli kalemle resimler yapıyordu. Ona birkaç kez teklif etmek istedim ama fırsat bulamamıştım. Bir projede birlikte çalışmaya başladık ve Defne gibi biriyle olduğumdan artık eskisi gibi çekingen değildim. Fırsatı bulur bulmaz konuşmayı açtım, numarasını istedim ve onunla buluşmak istediğimi söyledim. Elif küçük ve dolgun yanaklarıyla çekingen bir kızdı ama görünüşüm hoşuna gitmiş olmalı ki kabul etti. Defne'ye bir şey söylemedim çünkü kıskançlık yapıp Elif'ten uzaklaşmama neden olmasını istemedim. Sonrasında mesafeyi korursam her şeyin daha iyi olacağını düşündüm. Sonuçta artık birinden hoşlanıyordum ve sınırlarımı bilip bu işleri bırakmam gerektiğini düşünüyordum ama olmuyordu ve Defne sürekli beni baştan çıkartıyor ve istemediğim yollara düşürüyordu. Defne'nin eski kocasının Şakibe olduğunu bilmiyordum. Önce yaşımı ve ne iş yaptığımı sordu. Ardından bazı fotoğraflar gösterdi ki bunların nasıl çekildiğini anlamadım. Bir kere eğlence olsun diye arabada birlikte olmuştuk ve bu bizim talihsizliğimizin nedeni olmuştu. Karşımda duran tüm fotoğraflarda ben ve Defne vardı. Daha söz söylemeden motorun arkasına binip gitti. İşim için yola çıkamadım ve eve döndüm. Her şeyi Defne'ye anlattım. Defne eski kocasının çok kıskanç olduğunu söyledi. Şimdi bizim aramızda olanları öğrendiğinde mutlaka gelip her şeyi mahvedecekti. Sadece evlendiğimi biliyordu ama genç bir adamla olduğunu bilmiyordu. Artık babama bir şeyler söylememesi için eski kocasının gelmesinden endişeliydik. O gece babamla üçümüz oturduk ve biraz sohbet ettik ki moralimiz düzelsin. Kapı çalındı. Babam kapıyı açtı ve komşumuz huysuz yaşlı adamla karşılaştı. Babamı görür görmez çok net bir şekilde gelip gece duyduğu sesleri anlattı ve oğlunun terbiyesini düzeltmesi gerektiğini söyledi. Komşunun gelip her şeyi anlatabileceğine inanamıyordum. Şimdi bütün bunları nasıl toparlayacağımı bilemedim. Babam sakin bir adamdı ve komşu gittikten sonra bile bana bağırmadı. Sadece sakince kimseyi dün gece evde misafir edip etmediğimi sordu. Ağzımdan tek kelime çıkmadı, dilim tutulmuş gibiydi. Defne benden daha fazla korkmuştu. Olayı kapatmak için Defne'nin kız kardeşine gittiğini ve o gece yalnız kaldığımı söyledim. Artık babamın önünde konuşmaya cesaret edemezdim. Babam başını öne eğdi ve odasına gitti. Babam kavgalardan uzak duran ve sakinliği koruyan bir adamdı. Babamla konuşup ona olanları anlattım ve ona dedim ki aslında en doğru olan yaşıtı bir kadınla evlenmesiydi ve onu yalnız bırakmaması gerekirdi. Babam çok üzgündü. Ondan sadece bana bir fırsat vermesini ve her şeyi düzeltmeme izin vermesini istedim.
Görünüşe göre komşu güvenlik kameralarını babama göstermişti ve o gece Terane ile değil Defne ile olduğumu fark etmişti. Babamdan Elif ile konuşmasını ve onu ikna etmesini, ayrıca ben de karısını geri getirmek için bir yol bulmamı istedi. Annemden uzun süredir haber almamıştım. Bir süre sonra annem aradı ve evin durumunu sordu. İlk başta kaçamak cevaplar verdim ama ses tonumu bahane etti ve bir şeyler olduğunu anladığını söyledi. Sadece birazını anlattım. Defne ve babam tartışmışlardı ve bir haftadır ayrıydılar. Telefonu kapattıktan sonra annemin babam ve Defne'nin arasını bozmuş olabileceğini tahmin ettim. Annem biraz hin bir kadındı. Arkadaşımla konuştuğumda annemin eski kocasını benimle ilgili bilgilendirmiş olabileceğini söyledi. Bu durumu babama anlatamazdım yoksa her şey daha da kötüleşirdi. Defne ile tekrar konuşup ondan adres istedim ve o da büyük bir korkuyla adresi verdi. Gitmeliydim. Babama yaptığım hatadan dolayı en azından özür dilemek ve karısını geri getirmek zorundaydım. Arkadaşım da benimle geldi. Çok uzak değildi, bu yüzden çabuk ulaştık. Defne bahçede yürüyordu. Beni gördüğünde elini sallayarak uzak durmamı işaret etti. Çünkü eski kocası oradaydı. Bir saat bekledikten sonra Defne geldi ve eve doğru yola çıktık. Defne endişe içindeydi. Eski kocasının bizi takip edeceğini biliyorduk. Elif artık eski düşüncelerden kurtulmuştu. O konu artık kapanmıştı. Defne'nin eski kocası da bir miktar para aldıktan sonra hayatımızdan tamamen çıktı. Artık o olaylar yavaş yavaş hafızamızdan siliniyordu. Ancak kardeşi Tuba hala bana karşı ilgisini koruyordu. Evimizi hazırladıktan bir ay sonra düğünümüz için hazırdık. Şakibe ve babam bize çok yardımcı oldular. Babam tüm yaşananlara rağmen beni yine de oğlu gibi görüyordu. Belki başka biri olsaydı beni affetmezdi. Düğünümüzü yaptık ve kendi hayatımıza başladık. Elif hem çalışıyor hem de ev işlerini yapıyordu. Ben de artık kariyerimi sabitlemek için bir şirkette işe girdim ve grafik işleri yapıyordum. Defne tam bir anne gibi davranıyordu ve hatta giyim tarzını bile değiştirmişti. Artık göze çarpan kıyafetler giymiyor ve uzun tırnaklarını kesmişti. Tamamen farklı biriydi. Önceki gibi inançsız değildi. Geçmişine göre kendini geliştirmeye çalışmıştı.
Elif, Defne'nin bu yeni halini görünce sanki geçmişi tamamen unuttu. Çünkü evliliğimizin ilk zamanlarında Defne'nin eve gelmesinden rahatsız oluyordu. Ancak bu değişiklikler aramızda bir güven duygusu oluşturdu. 3 yıl evliliğimizin ardından Elif hamile kaldı ve ikiz kızlarımız dünyaya geldi. Çocukları görmek için annem yurt dışından yanımıza geldi. Artık yaşım ilerlemiş ve 30 yaşına yaklaşmıştım. Geçmişte olanlara baktığımda ne kadar kolay atlattığımı ve tüm sorunların bir çözümü olduğunu gördüm. Çaresiz bir problem yoktu. Annem gittikten sonra çocuklar çoğu zaman Defne'nin yanındaydı. Defne eski eşinin bağımlılığı ve babamın yaşı nedeniyle hiç çocuk sahibi olamamıştı. Bu yüzden onlara bir anne gibi baktı. Şimdi 13 yıl geçti. Elif'le pek çok zorluk, iflaslar, kavgalar ve çeşitli sıkıntılar yaşadık ama hala birlikteyiz. 10 yaşında olan iki kızımızı birlikte büyüttük ve şimdi Elif yine hamile. Defne ve babam yeni bebeğimizi dört gözle bekliyorlar. Elif ile evlendikten sonra Tuba bir daha evimize gelmedi ve ben de bir daha Defne ile yalnız kalmadım bir şeyler yaşanmasın diye. Anılar geçip gider ama asla unutulmaz, sonsuza kadar bizimle kalır.